Uzaktan algılamayla ilgili ilk çalışmalar hava fotoğraflarıyla başlamıştır. Günümüzde ise daha çok uydulardan elde edilen görüntüler sayesinde yeryüzüyle ilgili çeşitli veriler elde edilmektedir. Bu verilerden yararlanmanın olanaklarından hangilerini sağladığı söylenebilir? 1. Doğal kaynakların verimli kullanımı ki daha net görebiliyoruz bunları. Daha net bir şekilde işte çalışmalar yapabiliyoruz. O yüzden bunu aldık. 2. Çevre sorunlarının saptanması ve çözümü denmiş. Yine uydu fotoğrafları, uydulardan aldığımız görüntüler, bunların işlenmesi kısmı, bunlar da fayda sağlıyor. En az hatayla haritaların çizilmesi de yine uydular aracılığıyla bize sağlanan faydalar arasında, olanaklar arasında geliyor. Üçünü de aldık. Yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilenlerden hangilerinin sıradan insanların gündelik yaşamda kullandığı mekansal bilgi teknolojilerinden olduğu söylenebilir? Ki burada GPS'i biz kullanıyoruz. Mesela navigasyon açıyoruz. Navigasyon uygulamaları aynı şekilde GPS ile çalışıyor. Uydu görüntüleme insanların değil daha çok kurum ve kuruluşların kullandığı yöntemler arasında. Hava fotoğrafı aynı şekilde. Ama biz dediğimiz gibi işte bir adres bulurken bile navigasyonu kullanıyoruz. Tabii bu da bulunduğumuz yerin ve gideceğimiz yerin konumlandırılması, yani GPS kısmında devreye giriyor. Yani 1 ve 3. Burada doğru cevabımız B şıkkı olarak değerlendirilebilir. CBS bileşenleri yazılım kısmında ve 4 tane boş kısımda soru işareti şeklinde verilen bölümler var. Yukarıdaki coğrafi bilgi sistemlerinin bileşenlerini gösteren kavram haritasında soru işaretiyle gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Ki CBS'de yazılım, donanım, bunun dışında veri, yöntem ve insan kaynakları uzman personel geliyor. Ama bütçe bu bileşenler arasında sayılamıyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Uzaktan algılama yöntemi atmosfer veya uzayda bir platforma yerleştirilmiş algılayıcı aracılığıyla yeryüzündeki fiziki ve beşeri her türlü mekansal özelliğe ait bilginin toplanması, incelenmesi ve kaydedilmesi yöntemidir. Bu yöntem çevre ve şehircilik alanında yoğun olarak kullanılmaktadır. Buna göre durumlarından hangileri çevre ve şehircilik alanında bu sistemlerin kullanımına uygundur? Hava kalitesinin ölçülmesi ki buna uygun özellikle oradaki bazı işte hava araçlarıyla ölçümler yapabiliyoruz. Kaçak yapıların belirlenmesi, uydu fotoğrafları ve bunların kullanılarak daha sağlıklı bir şekilde yapıldığını görüyoruz. 3. Şehir topografyasının, yani oradaki yeryüzü şekillerinin, oradaki baktığımızda yüksek alçak yerleri, akarsuyun geçtiği yerleri, bunları belirlemek için yine uzaktan algılama yöntemini kullanmaktayız. Yani üçünü de dikkate aldık. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Günümüzde hava fotoğrafları sayesinde yeryüzüne ait bazı görüntüler alınabilmektedir. Bu görüntüler kullanılarak özelliklerinden hangileri hakkında doğrudan bilgi edinilebilir? 1. Tarım alanları kullanım planlaması. Hava fotoğraflarına baktığımızda bunun planlamasını yapabiliriz. Çünkü oradaki şehirleşme alanlarını, tarım alanlarını, ormanlık alanları görebiliyoruz. 2. Petrol yataklarının tespiti hava fotoğrafıyla değil, orada yapılacak olan yeraltı çalışmaları, yani jeolojik kısmıyla alakalı. 3. Yeraltı su seviyesi ölçümü yine hava fotoğraflarıyla ölçülen bir şey değil. 4. Heyelan risk alanları ki oradaki eğimli alanları, bunun dışında yağışın fazla olduğu yerleri, bulutları da gördüğümüz üzere inceleyerek hava kütlelerini buna da ulaşabiliriz. O yüzden 1 ile 4'ü aldık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Küresel konum belirleme sistemi GPS, bir alıcının coğrafi konumunu belirlemek için uydu sinyallerini kullanan uydu tabanlı bir navigasyon sistemidir. Bu sistem faaliyetlerinin hangilerinde kullanılır? Afet bilgi sistemlerinde kullanılıyor. Araç takipte kullanılıyor. Askeri operasyonlarda kullanılıyor çünkü konum bizim için önemli. Yani orada baktığımızda nerede bir doğal afet meydana gelmiş konumu ya da araç takibi, araçların nerede olduğunu, nereye gittiğini, askeri operasyonlardaki oradaki yer şekillerini, oradaki işte daha bizim için konumlandığımızda eksi olacak, artı olacak yerleri, yani hepsini aldığımız için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdaki mekansal veriler kullanılarak coğrafi bilgi sistemleri üzerinde bir harita hazırlanacaktır. Bu verileri haritaya aktarırken kullanılacak olan yöntemler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Karayolları, akarsular, yani bir tren yolu, demir yolu. Bunları dikkate alırken bir çizgi çekeriz. Yani çizgisel bir gösterim yaptık. Sanayi tesislerini gösterirken orada özellikle nokta kullanırız. İşte burada bir sanayi, burada bir sanayi tesisi, bu şekilde. Orman alanları, göller bir alanı kapladığı için alansal bir gösterim kullanılır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olarak değerlendirilmiş oldu. Coğrafi bilgi sistemleri yani CBS ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bileşen maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı sadece kamu kurumları tarafından kullanılır. Yanlış bir bilgi. Özel kurum ve kuruluşlar da bunu kullanıyor. Sadece kamu kurumlarına ait değil ki bunu karşılayabilecek ya da bu sistemi kurabilecek özel kuruluşlar da var. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Mekansal verilerin daha sağlıklı toplanmasını ve düzenli saklanmasını, yani depolama kısmını ifade ediyor burada. Doğru bir bilgi. Mekansal verilerin işlenmesi esnasında oluşabilecek hata analizlerinin sistem tarafından fark edilip düzeltilmesini sağlıyor. Doğru. Yani insan kaynaklı bazı hataların önüne geçilebilir. Yapılan çalışma ve analizlerin kolaylıkla elektronik ortamda aktarılmasını sağlıyor veri girişi. Bunun yanında verilere ulaşmada ve analizlerin yapılmasında zamandan tasarruf sağlıyor. Daha hızlı bir şekilde o verilere ulaşabiliyoruz, değerlendirmeyi yapabiliyoruz.